Komutanım kolay gelsin. Ya bizim akrabalar karşı tarafta da müsaade eder misiniz acaba? Geçebilir miyiz?
Buyurun geçebilirsiniz.
Çok sağ olun. Dikkatli olun. Sağ olun. Kolay gelsin. Gelmişler amcaoğlu. Bizim akrabalar da gelmiş.
Tamam hadi bekletmeyelim insanları hadi.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Müdür başkan gönderdi bizi. Biz sizi almaya geldik ama.
Hoş bulduk delikanlı.
Ramazan. Heh. Yeğenim ne arıyorsun? Ne arıyorsun? Ne arıyorsun yeğenim? Ne arıyorsun? Hayırlı olsun. Sonunda güvey ediyoruz ya seni de. Merhaba ağalar. Ben Ramazan'ın en sevdiği eniştesi oluyorum. Memnun oldum.
Memnun olduk.
Anno, arabalarda yakıyor Ramazan.
Lan çocuklar, lan! Çocuk canımsınız siz. Hadi gidin lan burada. Gider misiniz?
Lan! Gidin bir yerinize.
Çocuklar işte.
Belediye başkan kızını almak kolay mı? Durdun durdun zengin aile kızını aldın ha.
Tamam Ayşe abla ne yapıyorsun insanların içinde? Hadi git.
La bu çocukken de böyle az göz açık değildi. Köpek seni.
Tamam, tamam. Çok şey yapmayalım, oyalanmayalım yani. Evden de bizi bekliyorlar. Şimdi şöyle yapacağız. Bizim arabayı alacağız, aşağıdan dolanacağız, arkanıza geçeceğiz. Tamam. Siz de dönün, bizi takip edersiniz. Dağ yollarını takip edeceğiz, tamam? Hadi bakalım arabalara şey yapalım.
Hadi Ramço, hadi. Gel, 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 gel.